Kralın yanına geliyoruz. Kral, merhaba. Bak neler varmış burada. Gel, gel. Annemiz de burada. Merhaba kral. <laughs> Bu ormanlar kralı. İşte yaşadığı orman da burası. Güzel çocuk. Hadi bakalım birazcık. Aferin. Şöyle ben biraz geride durayım. Nasıl yiyor görüyor musunuz? Daha süt yavrusu. Dişleri bile yok. Ama yemeklerini suyundan yalasa fayda eder. Annemiz bizden kaçmıyor burada. Kara kız da burada. Onların arkadaşı. Ben şimdi bebişi bekliyorum. Mamayı içeriye koyalım mı? Anne yesin. Hadi ben mamayı içeriye koyayım, sen oradan yersin. Bizim aslan kralın annesinin yemeklerini götürdüm. Ağacın altına yedekledim. Şimdi anne orada karnını doyuruyor. Ben aslan kralı biraz seveceğim. Şu güzelliğe bakın. Çok sert bakıyorsun sen ya. Yakışıklı. Hadi görüşürüz. Birazcık seveyim mi ben seni? Şuradan birazcık seveyim mi? Patilerden birazcık seveyim mi patilerden? Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Bunları 2 gün önce bulduğumuz yavrular anneleriyle atılmıştı. Anne hala uzak duruyor. Kesinlikle yaklaşmıyor. O yüzden alamıyoruz. Burayı biraz düzenledik. Yemek getirdik. Buraya mamalarını yedekledik. Bakın tekrar göstereyim. Burası kesinlikle mezar falan değil. Ve bu canları buraya biz koymadık. İşte bu şekilde bırakıyorlar. Bakmasan bu canlar ölecek. Şimdi anneyi alıştırmak için bir süre uğraşacağız. Ancak ondan sonra alıp yaşam alanımıza götürebileceğiz. Kar geliyor bir taraftan. Ne yapalım? Bir de hayvan düşmanlarla uğraş. Hem biz çile çekiyoruz. Bu canlar bizlerden milyon kat fazla çile çekiyor. İşte burada bir yerler var. Onları düzenledik. Bakmaya devam edeceğiz dostlar. Geçici çevrede başka bir yer ayarlayacağız. Şimdi yavruları oraya götürsem anne kesinlikle gelmiyor. Bakın çevrede anne yok. Bizi gördü, bir yere saklandı. Hadi bakayım, afiyet olsun. Sularını, mamalarını, her şeyi yedekledik.
Bebişleri doyurduk. Burada bekliyoruz. Anne hala gelmedi. Bakın, bu kutunun içerisindeler. Biz şimdi birkaç ölçü aldık. Buraya uyduruk da olsa yuva gibi bir şey yapmak zorundayız. Anne en azından yavrularının yanına girip emzirebilsin. İşte bir iki burada kemirdiler. Buraya olduğu gibi bırakacağız. Anne gelip yesin ki hem bize alışsın hem karnını doyursun. Mamaları, suları yedeklendi. Hadi bakalım. Görüşmek üzere çocuklar. Geçen paylaşımlarımda sizlere birçok şey anlatmıştım bu yavrularla ilgili. Kulübelerin arkasına hani derme çatma yer yapıp sanki kendileri kurtarıyormuş imajı yaratanları detaylarıyla anlattım. Yavruları bulduk. Anne tekrar otağın içerisine taşıyordu. Hatta birini yolda bizi görünce bırakıp kaçtı tekrar. İşte buradalar. 6-7 tanesi burada çok şükür. Biz anneye kuru mamalarını yedekledik. Hemen bakın anne yine orada. İşte. İnşallah bir daha ürkütmezler. Ben hemen uzaklaşacağım. Anne buraya gelsin. Ben uzaklaştım. Anne geldi. Oradan karnını doyuruyor. Yavrular oradaki otağın içerisinde. Bakın beni gördü, tekrar kaçıyor. Kaçma kızım, kaçma. Gördünüz değil mi? İnsanlar nasıl ürkütüyorlar. Oysa bana 5-10 metreye kadar yaklaşmıştı bu can. Yavrularını büyütecektik sağ kaldıklarını. Sonra bu anneyi alıp kısırlaştıracaktık. Şimdi biz ne yapalım? Buradaki çocuklarımıza mamalarını verdik. Şimdi karınlarını doyuruyorlar. Onlar yemeklerini yerken biz kulübelerimize ve otağlarımıza mamalar yedekleyeceğiz. Doydun mu kızım? <laughs> Gel seveyim ben seni, gel. Hadi bakalım, afiyet olsun. Yaşam alanına geldik. Çocuklarımızın kuru mamalarını verdik. Üzerine yemek ilave ediyoruz. Yetişkinler bir karnını doyursun. Ben de yetimleri toparlamaya çalışıyorum. Diğer yavrular geldi. Hepsini dolaşacağız. Tek tek doyuracağız. Hadi bakayım, size afiyet olsun. Benim bir kucağımda da bebişler var böyle işte dostlar. Geleceğim kızım, ben senin yanına geleceğim. Ben seni unutur muyum hiç? Hadi bakayım. Afiyet olsun. Yetimlerden dördü burada. Diğerlerine seslendim. Bunların bir büyükleri var. Onlara gördük. Ağaçların içerisinde sanırım onlarla gezmeye gittiler. Olsun, onları da gelince doyururuz. Burada şimdi güzelce yemeklerini yiyoruz sen. Doydu mu demiş? Bakayım. Evet, güzel doymuşuz. Hadi bakalım. Aşağıya. Doyanları aşağıya gidiyoruz. Afiyet olsun.
Bu annemizin yanına geldim. Yemeğini verdim. Karnını doyuruyor. Bunun maalesef yavrularından dördü yok. Dört tanesini yine gelip almışlar dostlar. Süt yavrusu diyoruz. Ne olursa olsun anlamıyorlar ya. Ve ben bunların hiçbirini daha yayınlamadım dostlar. Kurtardığımız anı bile siz izledikten birkaç hafta sonra bu videoyu izleyeceksiniz. Yani yayınlarda izleyip de gelip almıyorlar. Size hep söylediğim şey. Bu sahtekarlar, yavru hırsızları dolaşıyorlar. Tek tek inadına yapıyorlar. Yani bizi bıktırmak için. Şuraya bak. Ne istediniz bu gariplerden ya? Anneanne niye koşuyor benim yanıma diye düşünüyorum. Paniklemiş hayvan. Buradaki annenin yanındayız. Ben gelinceye kadar Soner yemeklerini vermiş. İyi bunlar buradalar çok şükür. Baş edemiyoruz dostlar. Kamerada koysanız bir fayda ettiği yok işte. Hani yazıyorsunuz ya fotokapan kurun bilmem ne kurun. Kanunda cezası yok. Yok. Ortada bu hayvanları koruyacak en ufak bir kanun yok. Millet de bunun boşluğunu bulmuş. Hala yavru ticareti devam ediyor. Sahiplendirme altında satanlar. Klinik üzerinden dilencilik yapanlar. Son fırsatı değerlendiriyorlar. Hani bir söylenti var ya bu canlar uyutulacak vesaire diye. Bu kadar şerefsizliğin olduğu yerde bu canlar ne yapsın? Ne yapsın siz bana söyleyin. Doydunuz değil mi güzellikler? Mamalarını da yedekledik. Hadi bakalım. Dışarıya çıkmayın, çok rüzgar esiyor. Sularını da tamamlıyoruz. İşte dostlar elimizden gelen her şeyi yapmak için mücadeleye devam ediyoruz. Ancak anlattım. Ne yaparsanız yapın kötülere engel olamıyorsunuz. Tamam kızım, tamam ben yine geleceğim. Hepsinin karnı tok. Suları dolu. Burada artan yemeklerimiz var. Otağlarda, kulübelerde, her yerde mamalarımız var. Bu bölgedeki her işimizi hallettik dostlar. Canların tamamı tok. Hem de fazlasıyla tok. Aydınlatmaları var, kulübeleri var. Şimdi üşüyen kulübelerin içerisine giriyor. Bir kısmı da havanın tadını çıkarıyor. Çimlerde yatıyorlar. Biz de yolumuza devam edeceğiz. Buradaki çocuklarımıza da alta biraz kuru mama koyduk. Üzerine de bolca yemek. İyice bir karınlarını doyursunlar.
İzliyorsunuz bu bölge canlar kuru mamaya talim ediyorlardı. İşte üzerine konserveyle geçiştiriyorduk ama fırsat bulduğumuzda onlara da yemek getiriyoruz. Takdir edersiniz ki yüzlerce binlerce canla uğraşıyoruz. Elimizden ne gelirse artık. Bakın Soner de kuru mamalarını yedekledi. Şimdi sularını da dolduracağız. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Bakın dostlar. Hep sizlere çöpleri ve camları gösteriyorum. Çocuğun ayağını görüyor musunuz? Nasıl kesilmiş. Burada çöplüğü de göstereyim. İşte buraya az önce yemeklerini verdik. Yemeğini yerken fark ettik. Yeni cam atmışlar. Şuraya bakın. Her taraf pislik içerisinde. Bunları sorsanız buraya çöp atanın hepsi bu hayvanlara düşman. Sokağımızda istemiyoruz. Öldürülsün, katledilsin. Aynısı inşallah sizin başınıza gelir. Yazık günah değil mi? Allah'tan fark ettik bu canı. Her yer böyle. Hani diyeceksiniz işte orada besliyorsunuz da ondan falan filan. Devamlı yayınlıyorum. Bu canlar buraya atıldı, başka şansları yok diye. Çocuğumuzu hemen kliniğimize getirdik. Hekim anında müdahale edecek şimdi. İşte bunu paylaşmak istemezdim ama dostlar yapacak bir şey yok. Hep bahsettim. Yaşam alanları olacak. Bakın. Sakin. <laughs> Merhaba çocuklar. Hepsi beni sevmeye geldiler şimdi buraya. Ben Soner'le gönderdim. Diğerleri içeriye girmeye çalışıyorlar. Diğer barınaklarda hayvanlar dışarı çıkmaya çalışır. Bunlar içeri giriyor. Yaramazlar. İşte bakın kulübeleri burada. Karınları tok. Daha detaylı ben sizlere gelişmeleri anlatacağım. Ben de şimdi çocuğun yanına geçiyorum. Durumunu kontrol edeyim. Bunları şimdi bir sakinleştirdim. Biraz sevdim. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Hadi bakalım. Geleceğim, geleceğim ben. Sizi bırakın. Hadi kulübelerinize geçin yatın. Hava iyice karardı. Bu bölgedeki çocuklarımızın mamalarını <laughs> veriyoruz. Bu yakışıklı yine beni buldu. Sen beni buldun mu gene? Hadi gel gezelim. <laughs> Gel düşüreceksin gel. Ben çevreyi kontrol ederken Soner de yedeklemeleri yaptı. Diğer çocuklar da oradan karnını doyuruyor. Tamam, burada açlık yok çok şükür. İşte o kadar. Hadi afiyet olsun size de. Güzellikler. Bu orman çocuklarımıza bu sefer bu bölgede mamalarını veriyoruz. Burası tamamen trafiğe kapalı bir orman yolu dostlar. Araç falan geçmiyor. O yüzden çok rahat mamalarını verebiliyoruz. Üzerine de yemeklerini koyduk. Hadi bakalım. Ya kaplan niye öyle yapıyorsun? Gel.
Hadi bakayım, afiyet olsun. Hiç bekleme. Öbür tarafta yemek yok. Burada var. Diğer tarafta vereceğimizi zannediyor. Hadi görüşürüz. Az önce diğer tarafta orman içindeki canlara verdik. Buraya vermeyecektim ama buradan oraya gelemeyenler vardı. O yüzden buradaki örtünün üzerine tekrar mamalar verdik. Yemeklerini koyduk. Hadi bakalım. Nasıl gidiyor? Afiyet olsun. Bu taraftan da şimdi bu bölgeye kuru mamalarını yedekleyeceğiz. Hiçbirini aç bırakmıyoruz. Yavrularımızın yanındayız. Bunların anneleri var dostlar. Ekmeklerini doğradık. Üzerlerine konservelerini açtık. Şimdi araçtan kuru mama getireceğiz. Mamalarını da yedekleyeceğiz. Hadi bakayım, afiyet olsun. Buradaki yavrularımızın da ekmeklerini doğradık. Konservelerini açtık. Bu onların arkadaşı. Merhaba arkadaş, hoş geldin. Afiyet olsun. Bunlar maalesef 4 kardeşler. 7 taneydiler. 3 tanesini aldılar, bulamıyoruz. Çevrede de canlarımız var. Onların da mamalarını yedekleyeceğiz. Gel buradan karnını doyur. Onlar boş, onları alacağım. İşte burada olanlar anneleriyle, arkadaşlarıyla sağlıklı bir şekilde büyüyorlar dostlar. Çok şükür. Hadi bakayım, afiyet olsun. Poşetimizde ekmeklerimiz var. Kuru mamalar da yedeklendi. Otağımız burada. Şimdi diğerlerinin yanına gideceğiz. Buradaki çocuklarımız her tarafı aç dostlar şu an. Mamalar bitmiş. İki otağdaki mama paketlerini de bulamıyoruz. Biz yedeklemelerini yapıyoruz şimdi. Yemeklerini verdik, ekmeklerini. Karından doyuruyorlar. Ben de çevreyi bir kontrol ediyorum. Yeni var mı, herhangi bir sıkıntı var mı diye. Afiyet olsun. Ekmeklerini bitirdiler bile. Bebişlerimize tabakta konserve deniyoruz. İlk defa yemeye başladılar. Bunları hep sizinle paylaşmıştım. Anne kendisi otağa taşıdı. Değil mi? Hoş geldiniz tekrar. Afiyet olsun. Bu da kokuya geliyor. Bir yaramaz da orada. O ters olanı Soner, gördün mü? Hiç rahatsız edilmek istemiyor yani, muhatap olmuyor bizimle. Sen niye kızıyorsun? Gelsene ya. Gel. Tamam. Dokunmayayım, ısırır falan sonra. Hadi afiyet olsun. Bana hırlayan buydu işte. Onu da yakaladım. Hadi şimdi konuşsana.
Bitirmek üzereler. Başlarında bekliyorum şu an. Bir taraftan da şöyle dövüş yapalım. Dövüş dövüş yapalım. Şu güzelliklere kıyılır mı ya? Sen ne kadar güzelsin Bitter. Bitirinceye kadar buradayız dostlar. Afiyet olsun. Merhaba bebişler tekrar. Nasılsınız bakalım? Bunlar da üşümemişler. Güzel. İşte buradalar yaramazlar. Bakın bir tane şurada arkada var, gölgede kalıyor. Buraya annemizin mamasını yedekledik. Hemen otağımızın dışarısına konservesini, mamasını da hazırladık. Tamam mı? Yaramazlık yapmayın. Öyle vaf vaf olmaz ya. Olmaz öyle. Annenin sesini duyuyorsunuz. Ben fazla oyalanmayacağım. Uzaklaşayım. Anne de yanlarına gelsin. Hadi görüşürüz. Bu bölgedeki çocuklarımızın da ekmekleri tamam. Hadi bakayım, afiyet olsun. Kuru mamalarını da yedekliyoruz. Her ne kadar yedeklesek de dostlar sadece bu kadar değil. Bir sürü can gelip buralardan karnını doyuruyor. İşte bizim göremediklerimiz de var. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Afiyet olsun çocuklar. Bunlar bizim Atarlı'nın arkadaşları. Ama Atarlı'yı göremedim. Sanırım onun karnı tok gelmedi. Bunların da yemeklerini verdik. Ekmekler. Hadi bakayım, afiyet olsun. Bazı dostlar yazıyorlar tasmaları niye çıkartmıyorsunuz diye. Bu canlar bize yaklaşmıyorlar. O yüzden çıkaramıyoruz dostlar. Hani bazı şeyleri de artık insanların düşünmesi gerekiyor. Her şeyi açıklamaya çalışıyorum. Bu da bizi yoruyor haliyle. Hadi görüşürüz. Buradaki çocuklarımıza da ekmeklerini doğradık. Yemeklerini hazırladık. Çok yorucu oluyor ama yapacak bir şey yok dostlar. Ekmekler doğrandı. Üzerlerine de konserveler verildi. Hadi bakayım. Bir tane de aracımızda yavru var. Şurada gölün kenarına sığınmış. Seslenince buldum. İşte burada. Şimdi onu da kulübelere götüreceğiz. Korkma evladım, korkma. İşte birer ikişer sağa sola atıyorlar. Gidiyorlar.
Çok mu zor bir yasa çıkartmak? Artık daha fazla canınızı sıkmak istemiyorum dostlar. Bu böyle devam eder. Ağaçların altına kuru mamaları da doldurduk kutunun içerisinde. Hala yemeye devam ediyorlar. Yeni gelenler var. Bakın gölün kenarındaki sarı çocuk ve bunun içerisindekiler bazıları yeni geldi. Bu sürü yiyip çekilince onlar gelecek. Hep anlatıyorum ya sizlere, biz gittikten sonra da gelen canlar oluyor diye. Peki buradakiler niye öldürülüyor? Burada sürüler kalabalıklaştığı an gelirler. Yavruları atarlar. İçlerine birer ikişer birer ikişer öldürmeye devam ederler. Hadi bakayım afiyet olsun. Biz şimdi diğer canlara hareket ediyoruz. Az önce bulduğumuz ufaklığı da buraya getirdik. Şimdi kulübenin üzerinde konservesini yediriyoruz. Ondan sonra bir kulübemizin içerisine koyacağız. Siz hiç bakmayın, az önce yediniz. Hepinizin göbüşler tok. Değil mi? Bakın birçoğu kulübelerin içerisinde. Burada da ekmekleri var. Fazladan bıraktık. Hadi bakayım afiyet olsun. Bunlar iki kardeşti. Bir tanesi geldi. İnşallah diğeri de sağdır. Ben onun konservesini açtım şimdi. Büyükler arka tarafında mamalarını yiyorlar. Bunu ayırdım. Güzelce bir karnını doyursun. Hadi bakayım afiyet olsun. Burada otağımız var. Eski püskü de olsa iş görüyor. Onun içine de kuru mama yedekliyoruz. Diğer çocuklarımız da burada. Onlar da karından doyuruyorlar. Kuru mamaları da yedeklendi. Hadi bakalım. Hepinize afiyet olsun. Bunlar da yetimlerimiz. Onların da mamalarını hazırladık. Bir taraftan Soner kuru mamalarını yedekliyor. Ben de başlarında bekliyorum. Afiyet olsun. Yetişkin çocuklarımızın mamalarını verdik. Onların da üzerine konserve açtım. Şimdi ufaklıkları alacağız. Ayrı bir yerde tekrar konservelerini yedireceğiz. Kuru mamalarını da yedekledik. Hadi geçin bakalım. Geçin. Hadi korkmayın. Afiyet olsun. Yavrularımız burada. Annesi de burada geldi. Kuru mamalarını yedekledik. Yetişkin canlar da buraya gelip karnını doyuruyor. Hadi afiyet olsun. Çabuk bitirin.
Janet Ayas'a çok teşekkür ediyoruz. Emanetleriniz yerlerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin.